Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani LPS Sim TV'ye. Bugün sizlerle birlikte ablam bana sorular hazırladı. Ben de o soruları cevaplayacağım. Arkadaşlar, biz kanalı yeni açtığımız için önce böyle bir video çektik. Diğer videolar hep minişlerle ilgili olacak zaten ve ben minişleri bayağı çok seviyorum. Her neyse, o zaman videomuza geçelim.
İlk soruyu soruyorum. Neden kanal açmak istedin?
<laughs> Çünkü <laughs> bunu söylemekten biraz utanıyorum. Çünkü insanlar beni burada izlesin, çocuklar bana ablacığım seni çok seviyorum, videoları çok güzel yazsın diye açmak istedim. Öyle bir hayal düş kurdum. <laughs> Gece aklıma geldi birden.
İkinci soruya geçelim.
Kaç yaşındasın?
7.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
2. <laughs> İkinci sınıfa gidiyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Antalya'da yaşıyorum ama Rize'ye geldim.
Yani Rize'de yaşıyorsun.
Aynen.
Favori minişini gösterebilir misin?
Şunlar. Şu minişler. Şu minişler arkadaşlar. En favori minişlerim bunlar. Çünkü çok tatlılar. Ayrıca bu minişleri ben hani miniş böyle oynatıyorlar ya minişler markette falan filan. Öyle kanal açıcı minişlerim olacak bunlar. Bunları böyle kullanacağım. Çünkü bunun adı Yıldız, bunun adı da Ceyda. Bunları kanka olarak kullanıyorum ve Minişler Süper Müper Modeller diye bir video çekmiştim ama kanalım olmadan önce çekmiştim ve her neyse, o kadar.
En sevdiğin ders ne?
Ya en sevdiğim ders matematik ve hayat bilgisi. Matematik ve hayat bilgisi.
Tamam, onun dışında biraz Onun dışında biraz kendinden bahset, ne yapmaktan hoşlanırsın vesaire.
Ve İngilizce. Ne yapmaktan hoşlanırım?
Minişlerle oynamaktan çok hoşlanırım mesela.
Onun dışında hobilerin var mı?
Hobilerim var tabii. Yaptığım hobiler jimnastik, miniş oynamak, resim çizmek ve test çözmek. Test çözmeyi de seviyorum.
Onun dışında mesela nasıl söyleyeyim? İşte kendinden biraz bahset işte.
Benim adım Melek. 6 yaşın <laughs> 7 yaşındayım. Minişlerle oynamayı seviyorum. 3 kere. 3000 bu kadardı.
Bu kez söylüyorum.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bu kanal için gerçekten çok uğraştım. Hele yani o kadar çok uğraştığım bir şey var. O da
<laughs> Odamı toplamak.
O da gerçekten odam bayağı bir dağınıktı. Kanalımı açmadan önce.
Video çekmek için odasını toplamak.
<laughs> Video çekmek için odamı çok topluyordum gerçekten. Sileceğim, süpüreceğim her şeyi yerli.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bir kapanış daha var. O kapanışı sürpriz yapacağım. Bakmayın siz. Umarım bakmıyorsunuzdur. Videoyu durdur ki. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Benim adım Mia.